Evet, selam aleyküm değerli meslektaşlarım. Değerli meslektaşlarım, bal akımı ve Temmuz ayında ne yapmamız gerekeni anlatmaya çalışacağım değerli kardeşlerim. Ama ne fayda? İlk önce benim kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ne fayda? Bu konuda birbirimize yardımcı olalım. Kanala abone olun, bildirim zilini açın ki çektiğimiz videolardan haberiniz olsun değerli meslektaşlarım. Evet, ne fayda? Evet değerli arkadaşlar, Temmuz ayında bazen bölgelerde bal hasatı başlamıştır ve yapılıyordur. Değerli kardeşlerim, çıtaların 3'te 2'si sırlanmış bir şekilde olan çıtalar süzülmeli. Eğer daha az sırlanmışsa çıta değerli kardeşlerim ne olmuş olur? Süzerseniz o bal ekşimeye yapar değerli kardeşlerim. Evet, ne fayda? Evet değerli arkadaşlar, şimdi Bismillah deyip şu kovanımızı açacağız. Hem bal durumuna bakacağız, hem hangi çıtaları süzeceğiz değerli kardeşlerim. İnşallah hep birlikte görelim. Maşallah. Hı hı. Evet. Evet değerli kardeşlerim, bal hasatında, bal döneminde bu ayda kesinlikle kimyasalı arılarımızda kullanmıyoruz. Çünkü hem balımızda hem peteklerimizde kalıntı bırakıyor ve kışında bazen arılarımızı toplu öldürebiliyor değerli kardeşlerim. Organik bir şekilde yapacağız değerli kardeşlerim. Bu kekik karışımı daha önce bolca anlatmıştım. Demlemişim, süzmüşüm değerli kardeşlerim. Biraz da elma sirkesi ekledim, az da tatlandırdım. Mesela bunu üstüne sıkacağız böyle değerli kardeşlerim. Ne fayda? Bu arıya hem faydası var, hem bakteri mikropları öldürür, hem arının direncini yükseltir, hem bağırsak sistemini düzenler. Yani losema gibi hastalıklardan da korur değerli kardeşlerim. Herhangi bir zararı da yok. Çünkü kendim de içiyorum yani hepimiz içiyoruz. Evet, bir de hangi çıtaları süzebiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Bu da hiç sırlama herhangi bir şey yok değerli kardeşlerim. Ne fayda? Evet maşallah. Getir şöyle bir yakında göster bir. Mesela kenarlar böyle beyazlanmaya başladı mı arı bal getiriyor demektir. Daha önce de söylemiştim. Değerli kardeşlerim, balı doldurmuş ama daha üst katta 5 çıta var. Yok, 6 çıtaymış. Ne fayda? Bunda daha sırlamamış. Evet.
Sırlı olan bunlar. Mesela bu şekil bir çıtayı ne yapıyoruz değerli kardeşlerim? 3'te 2'si bak şuralardan başlamış, şu şekil komple sırlamış. Şuraları da yapmaya başlamış. Şimdi arı bunu komple. Şimdi bir hafta sonra ne olmuş olacak? Bunu full komple sırlamış olacak yani. Ama bu kadar sırlandıysa değerli kardeşlerim ne yapıyoruz? Süzüyoruz. Evet, ne fayda? Evet değerli arkadaşlar, Temmuz ayında bir de yapılması gereken bir şey daha var. Arı taşıma. Yani biz hobicilerde, gezgincilerde bazen bunları yapıyoruz değerli kardeşlerim. Mesela Karaçalı dediğim gibi öyle önemli yerlere götürürsünüz, kestaneye götürürsünüz. Götüreceğiniz arı kesinlikle ballı bir şekilde taşımıyorsunuz. Yani şimdi ben burada arı bal yapmış, başka yere taşıyacaksam ilk önce bu balını süzmeliyim. Süzmezsek, taşırsak değerli kardeşlerim, istersen satın al, ister kendi arın taşırsan balla, çıtalar çatlar, bal akmaya başlar ve arıyı öldürür. Ballı taşımıyoruz. Bu bir. İkincisi ise havalandırmasına kesinlikle dikkat ediyoruz. Götüreceğimiz yerde en az 5 kilometre uzak olacak taşıma gerekiyorsa. Çünkü daha önce yazanlar oldu. Abi ben 3 tane arı aldım, işte traktörle taşımış, bir de bal varmış içinde. Yani arı mahvolmuş. Traktör gibi böyle araçlarla taşıdığınız zaman aşırı titretiyor. Hepten arıyı mahvediyor yani değerli kardeşlerim. Bunlara da dikkat edeceğiz. Arı taşırsak ne yapıyoruz? Bol balı varsa kesinlikle balla taşımıyoruz. Havalandırmasını kesinlikle yani olması lazım. Bir de uzun taşıyacağın zaman eğer uzun bir yere gideceksen sineklik gibi bir şey kapağına koyup kapatıyorsun hava alsın diye değerli kardeşlerim. Evet, ne fayda. Evet değerli meslektaşlarım, bu ayda bir de yapılması gereken önemli bir konu daha var. Eğer bal süzeceksek değerli kardeşlerim, sabah saatlerinde süzeceğiz ya da akşam saatlerinde süzecek serin havada değerli kardeşlerim. Gün ortasında eğer balı süzersek yağma olur. Yağma olduğu zaman ne yaparız değerli kardeşlerim? Uçuş deliğini daraltıyoruz ve kovanın üstüne su mu serpiyoruz. Bir de mesela böyle bir fısfıslem etrafına sirke sıkabilirsiniz. Arılar uzak kaçsın diye değerli kardeşlerim. Başka türlü yağmada kurtaramayız. Evet, ne fayda. Evet değerli arkadaşlar, bir de balı süzerken ne yapıyoruz? Arımız mesela şu an 2 katlı bu arı. Bu tek katlı. Bu 9 çıta, bu 15 çıta.
Bunda balı nasıl alacağız? Bunda atıyorum 10 çıta kalacak. Zaten üst katı alacağız. Ona göre bal bırakmalıyız. Yani arının sayısına göre fazla balı alırsan, hatta komple süzersen değerli kardeşlerim, beslemeyle ya da yeni çıkacak herhangi bir çiçekle o arıyı bir daha düzeltmeyebiliriz. Yani kıştan çıkmayabilir değerli kardeşlerim. Arıların kuluçkasında en az 4 çıta ballı ellemiyoruz değerli kardeşlerim. Buna da dikkat ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, havalar sıcak biliyorsun. İçeride de bal da çok, arı da çok. Sıcak olunca arılar bazen dışarıda salkım yapar. Zaten bunlar çoğunlukla yavru ama havalandırması biraz iyi olmalı. Zaten üstüne kesinlikle köpük koyuyoruz. Biraz da kovanımızı mesela öyle durumlarda şu arkayı böyle hafiften kaldıracağız. Altına bir şey koyacağız yani. Hava sirkülasyonu biraz daha iyi çalışsın diye değerli kardeşlerim, ne fayda. Buna da dikkat ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, ikinci bir kovanımıza bir bakacağız. 10 çıtalık bir kovan değerli kardeşlerim. Onu da bir kontrol edelim. Balını, durumunu kat atalım mı? Ne yapalım? Onu da hep birlikte bir kontrol edip anlatmaya devam edelim değerli arkadaşlar. Bu sezon yani bizim için çok önemli. Bal sezonu biliyorsunuz. Bismillah. Oy maşallah. Maşallah. Evet değerli arkadaşlar. Yakında çekebilirsin. 10 çıtalık arı. Oy maşallah. Mesela ben ne yapıyorum? Bu arıları ortalama ben her gün arıyı kontrol ediyorum değerli kardeşlerim. Çünkü bal akım dönemi kademe de var. Mesela 1000 dönüm tarla açmış. Neredeyse 1000 dönüm daha bir hafta sonra açacak. Bugün yani bu konuda bu sene şanslıyız, Allah'a şükürler olsun. Ben de ne yapıyorum? Yani arıyı boşuna çalıştırmış olmuyorum değerli kardeşlerim. Normal şartlarda 9 çıtaya da kat atılır. Yani böyle bir bal akım döneminde ama ben atmıyorum. Geçen gün bunda bir çıta aldım dün değerli kardeşlerim. Başka kovana koydum. Zayıf kovana bunu ekledim. Bu tarafı bak örmeye başlamış. Daha bu tarafı örülmemiş. Değerli kardeşlerim, ne fayda? Yani ne yapıyoruz? Bu eğer fazla çıta koyarsak birden bal azalırsa ne olmuş olur? Son 3-5 gün sadece arıya petek ördürmüş oluruz yani. Balı ziyan etmiş oluruz değerli kardeşlerim. Evet. Ve ne fayda? Şimdi gelelim bizim şu karışıma. Değerli kardeşlerim, kesinlikle kimyasal kullanmayın.
Bunda sirke de olduğu için biraz da ben sirke koyuyorum. Bu üstüne sıktığım zaman mesela bir çay bardağı demli keki koyduysan yani 2 yemek kaşığı sirke de koyabilirsin. Biraz yalnız yapma sirke. Diğer sirkeler biraz keskin oluyor. Hem yağmayı önler, hem arının direncini yükseltir. Arı daha iyi çalışır değerli kardeşlerim. Hem de balına herhangi bir zehir, bir kalıntı bulaşmış olmaz değerli kardeşlerim. Gönül rahatlığıyla balınızı tüketebilirsiniz yani o şekil. Evet, ne fayda. Değerli arkadaşlar, fazla çıta vermek, arıya bol bol çıta ördürmek demektir. İlkbaharda yani verseniz de en azından ilkbahardır değerli kardeşlerim. Ne fayda. Oy maşallah. Bunda komple yavru atmış arı. Kapalı. Mesela şuralardan çıkmış değerli kardeşlerim. Yerine bal doldurmuş arılar. Bunlar da çıktıkça yerine bal dolduracak. Arının fıtratında var zaten bu değerli kardeşlerim. Yani bal akım döneminde kesinlikle fazla yumurta atmaz ana arı. Boş buldu her yere ilk önce ne fayda balı basar çünkü bal olmasa olmuyor. Daha önce de anlatmıştım. Bu arıların zaten %70'i yani bölme arı ve hatta oğuldur yani yakalama arı yani. Hem bölme hem yakalama değerli kardeşlerim. İşte arıya iyi baktın mı bu şekil oluyor. Ben mesela şu son çıtayı ördükten sonra alacağım değerli kardeşlerim. Ballı peteği bir tane daha yerine koyacağım yani kat atmaktansa. Ama çok şey olunca mecburi kat atıyoruz. Öyle bundan alıp o çıta ona ona ne fayda olmuyor. Bu sefer hepsi 9-10 çıta oluyor. Mecburen bir kat daha attık. Yani daha en az 2 hafta Allah'ın izniyle bir bal gelecek. Bu da ne demektir? Neredeyse hepsine kat atmam lazım. Ama biz ne yapacağız? Fazla kat atmayacağız. Kat atarken değerli kardeşlerim kuluçkaya bir tane koyuyorum. Sonra bir tane koyuyorum ham petek. Çünkü örülü petek olsa daha faydalı olur da örülü kalmadığı için. Üste de 2 tane ham petek koymuş oluyorum. Kata attığım zaman 4 tane çıta eklemiş oluyorum değerli meslektaşlarım. Ne olmuş oluyor? 4 tane çıta arıya ördürmemiz lazım. Ne fayda? O yüzden yani kat atmamaya çalışıyorum. Bir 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 öyle balı ziyan etmeden, fazla boş petek ördürmeden bu mevsimden daha iyi bir verim almak için değerli kardeşlerim. Bunu da böyle anlatmaya çalıştım. Evet, ne fayda? Bunu mesela Kat atmaktansa bir çıtasını alırım. Ballı çıtasını eğer bu arım vata 7 çıtadır misal ona ekleyebilirim. Ama 9 çıtaya 10 çıtaya, 9 çıtaya vata 8 çıtaya buradan alıp oraya koymaya gerek yok. 5-6 çıtalık bir arınız varsa öyle yaparsınız. Çünkü 8-9 çıtalık bir arı zaten bir tane ekliyorsun. O da 2 günde onu örer. Zaten o da 10 çıtaya doğru gidiyor yani ne fayda. Ama artık verecek gibi kalmadığı zaman ne olmuş? 3'te 2'sini sırlamış eğer süzeceksen yani değerli kardeşlerim. Genellikle petekli bal en az 3'te 4 yani 3'te 2'si en az yani sırlanmış olur. Yani petekli satarsak ya da komple sırlanması lazım. Arı mesela bu şekil 2 hafta sonra birçoğu çıtanın full yani her tarafını sırlıyor mesela. Biz onu öyle satıyoruz. Hatta bir dört parmak gibi bir yer kalırsa sırlanmamış bir şey olmuyor. Onun zaten suyu uçurulmuş değerli kardeşlerim. Satacağız bir vatandaşa. Vatandaş da hemen kesip yiyecek onu bir iki hafta içinde, ne fayda yani. Öyle az bir sırlanmamış bir petek balı yani bir sorunu yoktur değerli kardeşlerim. Öyle de çok sattım yani. Evet, ne fayda değerli meslektaşlarım. Temmuz ayında yapılmasını gerekenleri anlattım. Değerli kardeşlerim, arımıza nasıl petek ekleyeceğiz onu da anlattım. Kesinlikle körükte organik şeyler yakıyoruz. Her kontrolde 2-3 günde bir de şu karışımı kullanıyoruz. Varova arı dirençsiz bırakır. Arı çalışamaz değerli kardeşlerim. Yani verim yarıdan yarıya düşer eğer varova çoksa. Ha onu anlatmadım değerli kardeşlerim. Mesela Bismillah. Eğer varova varsa yani yoksa sorun yok. Ama yani yoksa demeyeyim de illahi vardır da az vardır. Ama biraz fazla gördüyseniz değerli kardeşlerim, mesela ben az önce bu çıtayı çıkardım. Evet, Bismillah. Mesela bu arımda ben varova görsem sırtında herhangi birkaç tane arıda değerli kardeşlerim ne yapacağım? Şimdi değerli arkadaşlar biraz hafif duman vereyim de arı kızmasın. Çünkü sirkeyi sıktığımız zaman ne fayda? Arı kızıyor. Varova varsa ne yapıyoruz? Şu şekil çıtaların üstüne sıkıyoruz değerli kardeşlerim. Evet, bu şekil. Hiçbir şeye zararı yok. O zaman varova kalmaz değerli arkadaşlar. Evet, ne fayda? Bunu varova varsa kesinlikle o şekil yapıyorsunuz. Ama varova azsa ne yapıyoruz? Üstüne sıkıyoruz bu şekil. Evet. Varova yoksa da bu şekil üstüne sıkıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, ne fayda?
Temmuz ayında yapılması gerekenleri anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.